Nazi Almanyası, resmi olarak 3. Reich olarak bilinen, 1933-1945 yılları arasında Adolf Hitler ve Nazi Partisi tarafından yönetilen totaliter bir diktatörlüğü ifade eder. Dünya Savaşı sonrası Almanya'nın ekonomik ve siyasi sıkıntılarından doğan bu rejim, milliyetçi duyguları, Yahudi karşıtlığını ve ekonomik refah vaatlerini kullanarak iktidara geldi. İktidarı devraldıktan sonra, Hitler hızla Alman toplumunun tüm yönlerinde kontrolü sağlamayı amaçlayan radikal politikaları uyguladı. Bu politikalar, siyasi muhalefetin bastırılması, bir polis devletinin kurulması ve özellikle Yahudiler olmak üzere azınlıkların zulmü içeriyordu. Rejim ayrıca saldırgan genişleme politikalarına girişti ve sonunda 1939'da 2. Dünya Savaşı'nın patlak vermesine yol açtı. 2. Dünya Savaşı sırasında, Nazi Almanyası insanlık tarihinin en dehşet verici suçlarından bazılarını işledi. Bunlar arasında 6 milyon Yahudinin Holocaust'ta sistematik soykırımı ve diğer milyonlarca kişinin, Romanların, engellilerin, Slavların ve siyasi muhaliflerin öldürülmesi bulunmaktadır. 1945'te Nazi Almanyası müttefik kuvvetler tarafından yenilgiye uğratıldı. Bu da Hitler'in rejiminin sonu ve Almanya'nın işgaliyle sonuçlandı. Savaştan sonra yapılan Nürnberg mahkemeleri, Nazi savaş suçlularını adalet önüne çıkarmayı ve rejim altında işlenen dehşet verici suçlar için bir hesaplaşma olarak hizmet etmeyi amaçlamıştır. Bugün, Nazi Almanyası'nın mirası, totalitarizmin, ırkçılığın ve aşırılığın tehlikelerinin çarpıcı bir hatırlatıcısı olarak hizmet etmektedir. Özellikle Holocaust, insanlık vahşetinin derinliklerini ve demokratik değerlerin ve insan haklarının korunmasının önemini göstermektedir.